Sevgili takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Şu anda Sakarya ili Kaynarca ilçesi Merkez Mahallesi'nde iki yüz doksan beş ada on parsel yedi yüz beş metrekare arsa vasıflı arazimizin içerisindeyiz. Arazimizin resmi kadastro yolu mevcut. İki yola cephesi var. Şöyle hemen drone'umuzu biraz havaya kaldırıp arazimizi daha detaylı ve çevresiyle birlikte göstermek istiyorum. Biraz daha havalanalım. Şöyle tam çevre bilgisini, mahalleyi komple görüş, görmüş olalım. Şu görmüş olduğunuz yer hemen ilçe merkezi. Yakınlarında yapılaşmalar başlamış. Hemen burada yine evler mevcut ve az aşağısında Sakarya Kaynarca ana yolu mevcut. O yolu biraz daha detaylı gösterelim. Evet, şu görmüş olduğunuz kavşak. Biraz daha ileriye gidelim. Sakarya ile Kaynarca arasındaki ana duble yolumuz. Görmüş olduğunuz gibi hemen çevresinde, yakınlarında evler mevcut. Bu taraf yine ilçe merkezimiz. Konum olarak güzel bir lokasyona sahip arazimiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burası ilçe merkezimiz. Biraz daha ilçe merkezimize doğru ilerleyelim. Biraz ilçemize tanımış olalım. Biraz daha havalanmış olalım. Heh. Burası Sakarya ilçe merkezi. Yapılaşmalar, konutlar görmüş olduğunuz gibi mevcut. Konum itibariyle harika bir konuma sahip arazimiz. Evet. Şöyle ilçe merkezine doğru biraz daha ilerlemek istiyorum. Böyle ilçemizi e, tam görmüş olalım.
Evet, Kaynarca Sakarya'nın en güzel ilçelerinden bir tanesi. Hem doğası hem havası harika bir yer. Şöyle çevreyi komple bir kere daha göstermek istiyorum. Sonra drone'umuzu çağıracağım. Çevresi fabrikalar, konutlar, cami ve bütün ihtiyaçlara karşılık bütün ihtiyaçlarınıza cevap verebilecek bir ilçe. <clears throat> Evet, şu anda drone'umuz karşıdan bizi çekiyor. Şu beyaz araba, yola park etmiş olduğum araç benim aracım. Şimdi evet. Şimdi drone'umuzu geri çağırıyorum. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bir sonraki tanıtımımızda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.